Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra böyle güzel bir bluzla yine buradayım. Şimdi ben bir parçasını ördüm sabahtan. Şöyle size göstereyim. Yani çok o kadar basit, o kadar kolay bir model ki ben bu parçayı yaklaşık bir saatte falan ördüm, bitirdim. Şimdi ikinci parçasını birlikte öreceğiz. Nasıl başladığımı size şöyle birkaç sıra göstereceğim. Sonrasında zaten aynı şekilde devam ediyor. E, kazağımız iki parçadan oluşacak. Bunun gibi bir parça daha öreceğiz. Sonra birlikte birleştireceğiz. Yani kolları kendiliğinden ortaya çıkacak. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi e, benim elimde şöyle bir ip vardı. Ben bunu geçen sene almıştım. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. E, tığ numarası yazmamışlar ama şişle örecek olursanız üç üç buçuk numara şişle örebilirsiniz demişler. E, ben tığ ile öreceğim ve çift kat örmek istedim ben. E, açıkçası böyle biraz kalın kışlık bir şey olsun istedim. O yüzden altı milimetrelik bir tığ kullandım. Ama tek kat örmek isteseydim üç ya da üç buçukla örecektim. Zaten örerken de ipiniz, tığ numaranız ipinize uygun mu değil mi örgü kendinden belli ediyor. Bunu sürekli örgü örenler e, örerken çok güzel anlar. Yani siz dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta bir iple örgünüze başlayabilirsiniz. Ben böyle çift kat öreceğim. Yani santim olarak söyleyeceğim size. Ben şimdi e, böyle benim gibi kalın bir iple ve altı numarayla yapacaksanız eğer, şimdi şöyle bir kilit zinciri yapalım ilk önce. E, dokuz ve dokuzun katları şeklinde olmalı zincirleriniz. Ben elli dört zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş. Şimdi elli dört zincir çektim. Ee, ama şimdi şöyle söyleyeyim. Benim ipim ve tığım kalın olduğu için elli dört zincir çektim. Şöyle ne kadar oldu? Yani ortalama şöyle hiç açmadığımda kırk santim oldu. Ben bunu e, small beden için yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Ben small giyiyorum. Yani bedenini büyütecekseniz eğer, mesela medium giyiyorsanız bir dokuz zincir daha ekleyebilirsiniz. altmış üç zincir çekebilirsiniz. Yani santim olarak ölçün, öyle söyleyeyim. Ee, şimdi üç numara, üç buçuk numara bir tığla öreceksinizdir. Daha ince bir iple öreceksinizdir. Mesela bu sayı elli dört değil de yüz sekiz de olabilir. Hani iki katına da çıkabilir. Ben santim olarak e, small bedene kırk santim Şeklinde yaptım. Şimdi devam edelim. İlk sıramızı birlikte oluşturalım. Buraya kadar elli dört zincir çekmiştik. Şimdi ilk trabzanım için şöyle tırnağımı koyuyorum elli dördüncü zincirime. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. İpimi tığıma doladım. bir, iki, üç. Şu elli dördüncü zincirimin içinden batıyorum ve bir üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Burada iki tane üçlü trabzanımız olmuş oldu. Bu üç zinciri bir trabzan olarak sayıyorum. Şu ipimi şöyle ben aşağı atarsam daha rahat öreceğim. Şimdi iki zincir çekiyorum araya. bir, iki. Yine aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapacağım. bir, iki. Şimdi şuradan da göstereyim. Bir tanesini oluşturdum. Şu ara yer için dört zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Çektik. Şimdi arada sekiz tane atlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncu zincirimize batacağız. bir. Ay, ipimi tığıma dolamamışım. İpimi tığıma doladım. dokuzuncu zincirime battım ve bir tane üçlü trabzan yapıyorum. üç. Aynı noktaya bir tane daha. iki, üç. Yine iki zincir çekeceğim. Aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapacağım. Şimdi geldik ara yere. dört zincir çekiyoruz. Çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu zincirimize batıyoruz. iki, iki zincir çekiyorum bu arada. Bir kez daha yapıyorum. İki tane ikili trabzan aynı noktaya. Ve şimdi dört zincir çekiyorum. üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuya yine aynı şekilde Trabzanlarımızı yapalım. İki tane yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. İpim çift olduğu için biraz zorlanıyorum. İki. Bu şekilde sıra sonuna kadar şu arada sekiz zincir atlayıp dokuzuncuya batarak sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonunda buluşup bir üst sıraya çıkmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi sonuna geldim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oluşmuş oldu. Şimdi sonunda şurada bir zincir çekiyorum. Örgümü terse döndürüyorum. Hemen şöyle boşluğa kaydırıyorum ve üç zincirle yukarıya çıkıyorum. iki, üç zincir. Yine aynı boşluğa aynı işlemi yapacağız. bir, iki ve üç. iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çektim. Yine aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan yapacağım. Bu arada bu arada yine dört zincir çekeceğim. iki, üç, dört. Yine bu boşluğa batacağım. Yani örgümüzde ip koparmayacağız arkadaşlar. Bir önünden bir arkasından çevire çevire öreceğiz. Arada iki zincir. üç, araya dört zincir, dört. Diğer modelimi atladım. iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Arada iki zincir çektim. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi sonuna geldim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oluşmuş oldu. Şimdi sonunda şurada bir zincir çekiyorum. Örgümü terse döndürüyorum. Hemen şöyle boşluğa kaydırıyorum ve üç zincirle yukarıya çıkıyorum. iki, üç zincir. Yine aynı boşluğa aynı işlemi yapacağız. bir, iki ve üç. iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çektim. Yine aynı boşluğa iki tane üçlü trabzan yapacağım.
Bu arada bu arada yine dört zincir çekeceğim. iki, üç, dört. Yine bu boşluğa batacağım. Yani örgümüzde ip koparmayacağız arkadaşlar. Bir önünden bir arkasından çevire çevire öreceğiz. Arada iki zincir. üç, araya dört zincir. dört. Diğer modelimi atladım. iki tane üçlü trabzanımı yaptım. Arada iki zincir çektim. Şöyle senden bir kurtulabilir miyim arkadaşım? Pardon, geldim. Ne yapmıştım? İki tane üçlü trabzanımı yaptım. İki zincirimi çektim. Aynı boşluğa yine iki tane daha üçlü trabzanımı yaptım. Araya dört zincir çekiyorum. Bir üst sıraya daha birlikte çıkalım. üç, dört. İpimi tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir yana geçiyorum. İki zincir. Aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Sona yaklaştık. Ay. Yani ben elimde bu ip olduğu için ve rengini beğendiğim için bununla yapmak istedim. Ama bir tane daha örmek istersem eğer daha kalın bir ip alıp tek kat örmeyi tercih ederim. Çift kat örmeyi pek sevmiyorum. bir, iki, arada iki zincir. Aynı noktaya iki, iki, üç, dört zincir ve sonuncuya geldim.
İki tane yaptım. İki zincir çekiyorum. Şöyle biraz parmağıma ipimi dolayayım. İki tane daha üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir üst sıraya yine az önce gösterdiğim gibi bir zincir çekiyorum. Örgümü tersine döndürüyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Bu üç zinciri bir trabzan kabul ediyorum. Arada iki zincir. Evet. Şimdi şöyle modelimiz oluştu zaten. Arkadaşlar bu şekilde e, örgümüzü e, yaklaşık bir otuz sıra kadar öreceğiz. Yeterli gelmezse bir iki sıra daha arttırabiliriz. Şu an nasıl olacağını ben de bilmiyorum. E, bedenime göre ölçeceğim. Sıra sayısına ona göre karar vereceğim. Şöyle bu parçayı da bir otuz sıra kadar örelim ve birleştirmek için yine buluşalım. Evet, ben şimdi iki parçamı da ördüm geldim. Şöyle ben en olarak otuz sıra kadar ördüm. otuz sıra ütüledikten sonra tam seksen altı santim geldi. E, boyu da kaç? kırk santim demiştim size videonun başında ama ütüledikten sonra bir iki santim daha genişledi. E, yani boydan kırk iki santim, enden de seksen altı santim oldu benim kazağım. Dediğim gibi ben small giyiyorum. Small bedene göre yapıyorum şu anda. Yani bu crop bir model oldu. Hani siz yine small giyiyorsunuzdur ama daha uzun bir model yapmak istiyorsunuzdur. O zaman e, mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi motif olmuş benim boydan. yedi motifi ben elli dört zincirle elde ettim. Siz elli dört zincir değil de mesela bir dokuz zincir daha çekerseniz bir motif daha elde etmiş olursunuz. on sekiz zincir çekerseniz iki motif daha elde etmiş olursunuz. O şekilde kazağınızın boyunu arttırabilirsiniz. Şimdi şöyle ben dikmeye başlayacağım. Yine ipimi de iki kat tuttum. Daha sağlam olması için. Şimdi ilk önce yaka kısmını birleştireceğim. Şöyle iki kenarından da on bir motif saydım ben. İki kenardan da on bir motif saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yakası için şöyle dokuz motif e, ayırmış oluyoruz. Bence gayet ideal. E, yani ne çok dar ne çok geniş. Benim için uygun. Şimdi birleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi hiç ipimi de koparmadım. Örgüm burada bitmişti benim zaten. Şimdi tam karşısından denk gelecek şekilde İğnemi geçirdim. Şimdi bu üçlü trabzanların her birine bir kere batacağım. Yani ben sık sık dikmeyi tercih ediyorum. Şimdi şöyle daha seyrek de dikebilirsiniz ama bilmiyorum, bana böyle daha güvenli geliyor. Şöyle karşılık gelecek şekilde. Yani dikerken mutlaka böyle birbirine denk getirin ki güzel olsun. Şimdi birkaç motif birlikte dikelim. Nasıl olduğunu bir görelim. Çünkü bu kazağı dediğim gibi ben de ilk defa denedim. İlk defa örüyorum bu modeli. Elimde de bir örneği yoktu. Şuradan bir kere batalım. Şuradan alalım. İpim iki kat <laughs> olduğu için dikerken de zorlanıyorum. Hadi. Hı. Şimdi on bir motif birleştirdim. Şöyle bu on birinci motifim. Şimdi burada ipimizi koparacağız. Şöyle alta geçiriyorum. Şimdi burada çözülmemesi için şöyle birkaç tane düğüm atalım. Şöyle ben bir tane daha atmak istiyorum. Sağlam olması için. Evet. Şimdi bu noktada ipimizi kesebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir kolunu ben birleştirdim. Tam on bir motif.
Şimdi aynı şekilde bu taraftan da on bir motif birleştireyim. Sonra buluşalım. Evet, ben şimdi yakasını birleştirdim. Her iki taraftan da on bir motif olacak şekilde diktim. Şöyle yakası için dokuz motif bıraktım. Ee, şimdi kolunu göstereceğim. Şu tarafını yaptım. Şöyle şu tarafından gösterebilirim. Şöyle kolu için kazağımız yarasa kol olacak. Kolu için ben üzerime yakasından geçirip ölçüp deneyip o şekilde diktim. bir, iki, üç, dört, beş, altı motif diktim, tam geldi. Yani yedi motif dikseydim şu kısmı biraz dar olabilirdi. altı motifle çok güzel oldu. Şimdi ben bu tarafını da dikeceğim. Hani nasıl diktiğimi tekrar göstermeme gerek yok. Çünkü en başta göstermiştim. Aynı yöntemle yine bu tarafından da şöyle iki, üç, dört, beş, altı motif olacak şekilde dikeceğim. Videonun sonunda da e, bluzumuzun üzerimde nasıl durduğunu size göstereceğim.